Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için gelen talep üzerine Indomie köri aromalı hazır noodle incelemesi çekeceğim. Öncelikle ben yani talep körili olanına geldiği için ve normal paketini bulamadığım için bardak olanını aldım. Bardak olanının fiyatı beş lira. Düzü de herhalde iki buçuk üç lira civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben zaten getir indirim kuponu düşürmüştüm. Öyle aldım. Hani hazır videoda çekeceğiz falan diye. Şimdi bu ürünün ağırlığı altmış gram. Fiyat performans ürünü olmaktan çok uzak. Bu paraya bir paket makarna da alırsınız. Yarım kilo. Doya doya yersiniz. Ama ne olayı bunun? Pratik. Hemen pişiyor. İyi kötü bir tadı var. Ama yani beş lira veriyorsun, sefalet çekiyorsun. Üste beş daha koyar, ben döner yerim şahsen. Hiç mantıklı bir ürün değil. Bunu baştan belirteyim. Ayrıca besleyici de değil. Her ürünü incelediğim gibi bunda da besin değerlerini bir inceleyeceğiz. Buradan okuduğunuz üzere bu kutuda iki yüz yetmiş kalori var. Bunun on bir gramı yağ, otuz yedi gram karbonhidrat, beş gram protein. Yani bundan yeterince fazla yerseniz A K P'li olmanız işten bile değil. Ama yapması çok pratik. Yazıyor burada üç yüz mililitre bir buçuk su bardağı sıcak su ekleyin. Siz o kadar eklemeyin. Fazla suyu oluyor. Sonra kapağını tam zaten yırtmayacaksınız. Bunun olayı bu. Şuraya kadar açıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Kendi biraz buharında pişecek. Hani ağır ağır. Öyle yani. Bunun da bir raconu var. Öyle çok basit değil. İncelikleri var. Bir ara hazır paketinde alırsam orada daha net gösteririm inşallah. Bunun harici bu kadar. üç dakika bekliyorsunuz. Yani biraz sabır testi de var. Neyse biz gerekenleri yaptık. Şimdi tadım notuna geçelim. Şuradan da görebileceğiniz üzere diğer gelen talep abi fıstıklı, baharatlı fıstıklı fıstık inceler misin demişlerdi. Onu da aldım sizler için. Onu da inceleyeceğim bunu tattıktan sonra, yedikten sonra. Ananı sikim, çok sıcak. Tadı e işte. Fena değil, yenir. Ama dediğim gibi ben beş lira vermem yani. Hani sırf video olsun diye verdim. Öyle. Onun harici aynı şeyleri tekrar etmeyeceğim ama kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğenin, yorum atın. Diyeceklerim bu kadar. Geceniz hayır olsun.